Bok böceği hikayesi. Adamın biri bir gün bahçesinde otururken hayvan dışkısından top yapan bir böceği görmüş, böcek pisliği ayaklarıyla yuvarlayarak giderken içinden şöyle geçirmiş. Ey Allah'ım, her şeyi çok güzel, çok hoş yaratmışsın da şu böceği sırf pislikle uğraşsın diye mi yarattın? Aradan birkaç ay geçmiş, adam umarsız bir hastalığa yakalanmış. Derdine kimseler çare bulamamış. En sonunda bilge bir doktor,
Bak demiş, bazen bahçelerde gezen bir böcek olur, ayaklarıyla pislik yuvarlar işte. O yuvarladığı pisliklerden kırk gün boyunca aralıksız yiyeceksin demiş.
Adam kırk gün boyunca o pislikleri yemiş ve iyileşmiş. Aradan yıllar geçmiş, aynı adam gemiye binmiş ve denizin ortasında çok büyük fırtınaya yakalanmışlar. Herkes bağırıp, çağırıp, ağlaşırken bu adam bacak bacak üstüne atıp sakince çayını yudumluyormuş. Birileri dayanamamış, sormuş. Biz yana yakıla dua edip bağırıp çağırıyoruz, sendeki bu rahatlık ne be adam? Adam şöyle cevap vermiş.
Kurban olduğumun bir kere işine karıştım, bana kırk gün bok yedirdi. İster yüzdürür, ister batırır, ben karışmam kardeşim.